E, yapılamayacak grup çok kısıtlı bir grup. E, doğumsal şaft anomalisi olan hastalar da e, saç ekimi uygulamaları yapılmıyor. Bunlar temelde kelliklerin yüzde üçü kadar. Yani yüzde doksan yedi hasta saç ekim skalasına girdi. E, artık e, menopoz sonrası bayanlarda uzun saç ekimi yapmak mümkün. Gençlerde daha sık saç ekimleri, uygulamaları yapmak mümkün. Sıklaştırma ekimleri yapmak mümkün. O yüzden şu anda e, toplumun büyük bir kısmında, kellik olan büyük bir kısmında saç ekimi uygulamaları yapılabiliyor. Ayrıca son dönemde vücut kılları ve sakalın saç ekimi uygulamalarında kullanması, kullanılmasıyla son dönem kelliği olan hastalarda bile saç ekimi mümkün hale geldi. Sakalsız hastalarda saç kıllarını alarak sakal yapabiliyoruz. E, yüzde estetik cerrahi onarımlarda, yanıklarda, e, saçtan aldığımız greft ya da doğumdan sakalsız hastalarda saçtan aldığımız greftlerle sakal ekimi uygulamaları da yapılmakta. Aynı zamanda işte kadınlarda kaş ekimi yine saçtan alınarak uygulama yapmak mümkün. İşlem mikro cerrahi yapıldığında, yani mikroskop altında küçük punchlarla çalışıldığında dokuz on saat kadar sürüyor. Ee, ağrı çok yok. Ekim sonrasında hiç ağrı hissetmiyor hastalar. Oldukça e, konforlu bir işlem diyebilirim. Saç ekimi hastalarının yedi aylık bir beraber geçirdiğimiz bir süre var. Ee, ilk çıktıklarında üçüncü günde yıkamalarını biz yapıyoruz. Ee, özel yıkamalarını tarif ettiğimiz köpükler ve şampuanlar, malzemeler var. Ayrıca ekim hastalarına ekimden sonra P R P, mezoterapi gibi saç güçlendirici tedaviler yapıyoruz. Saçlarını tam olarak böyle mutlu edebilecek görseli yedinci ayda oluşuyor. on iki aya kadar saç çıkması ve çiftlemesi devam ediyor. Bizde tüm odalarda virüse karşı etkili U V C lambalar var. Bu yönetmelik gereği zorunlu. Yani aslında virüsten en izole ortamlardan biri saç ekim ameliyathaneleri. Ancak tabii gene kişisel teması azaltmak için mesafe koşuluna uymaya, işte el dezenfektanlarını sık kullanmaya, maske önlemlerini almaya bizler de dikkat ediyoruz. Kliniğimize gelen hastalarımıza da bu önlemlere dikkat ederek yaklaşıyoruz. E, eskisi kadar sık randevular vermiyoruz. E, bu ilaç grupları genelde testosteronun etki mekanizmasını bozmak üzerine etkiliyorlar. Çünkü androjenik alopesi olan büyük grupta saç dökülmesinin sebebi testosteron hormonunun saç kökleriyle etkileşimi. Bu etkileşimi bozduğumuz zaman vücutta testosteronun etkilerini azaltıyoruz. Bunun da e, geri dönüşümsüz kalıcı yan etkileri oluşabiliyor. Saç ekimi özgüveni arttırıcı bir şey. Yani insanlar saçları, erkeklerin temel enstrümanı, kadınlarda da keza öyle. Ee, özgüvenlerini yeniden kazanmaları için, kendilerini daha iyi hissetmeleri için bu konuda yapılan çok araştırma var. Saç ekimi sonrasında özgüvenleri artıyor, aynalarla daha barışık hale geliyorlar hastalar. Ee, bu toplumdaki bütün her şeylerine yansıyor hastaların.
Sabahları uyandığımda, ayna karşısına geçtiğimde saçlarımın her gün yok olduğunu görmek e, duygusal ve psikolojik açıdan beni olumsuz etkiledi. E, kendimi kötü hissediyordum. E, Yani olumsuz duygular yaşıyordum. E, çok heyecanlıyım. İnşallah sonuçları göreceğiz. Hayır hocam.
Ekranı düzelsene monitördeki.
Bir de monitörü tekrar çekebilir miyiz?